Bugün çok güzel şey yapıyoruz. Bugün buradaki süper kahramanlık şampiyonum Örümcek Adam. Evet.
Oo.
Roblox oynuyoruz. Bu özel olarak en efsane şey ya.
Ana.
Döneşli mi? Döneşli değil. Dur. Kendimi de duramıyorum.
Hulk'a bak. Büyüt bir kendimi.
Heh, tamam. Ya arkadaşlar bulamadım tek. Buldum şimdi. Yapalım ki daha rahat olsun. Nerede bu şey?
Emir.
Hulk'la mı dövüşeceğiz acaba? Ne Hulk? Burası başlangıç yerimiz. Geçeceğim. Burası şey Hulk. Ama bizim yerimiz. Hayır yok. Ne yapacağız? Para mı kazanmaya çalışacağız?
Emir Hulk makinesini al.
He, anladım. Yapalım. Evet, bir Hulk ürettik.
Oha. Ne? Hulk muyuz?
Ne oluyor ya, ben bu anlamış değilim. Oo. Nasıl?
Joker'in binası.
He, anladım. Şimdi burası Batman yeri. Şimdi biz bu yeri büyüteceğiz. Doğru. Ama yapacak paramız yok. Nasıl yapıyoruz biz bunu?
Ya.
He, aa, bak ne diyor? Nasıl bizim yerimiz olan? Yok.
Hulk yeri mi?
Bu ne diyor? Ne diyor? Bot. Tabii ki. Ya bas bizim yerimiz. He, tamam. He, olmuyor. Aa, oradan geliyor para. Biz de burayı güçlendireceğiz, tamam. Golden Cat. Sadece şimdi biz de kendimizi güçlendirmemiz lazım. Şu para çekelim.
Burayı da koyalım. Daha da çok üretimi arttırma lazım. Daha çok. 300. Tamam, hadi 300 TL olmasını bekleyelim. Yani şimdi daha da hızlı üretiyorum. İçin biraz daha para istiyorlar. Bak yine.
300 oldu sanki. 300.
Oldu, tamam. Koyalım bunu da. O bunda bin istiyor. Şimdi daha da hızlı.
Bin mi istiyor?
Şimdi başka şeyler dedim bakalım ne diyor?
Bin mi istiyor?
Duvar yapalım diyor. He, para yok. Tabii sen diyorum. 700. Ha, bize kaç tane var onu göstermiyor hiç. Ama biraz tamam. Şimdilik iyi. Aa, ne diyor?
Wow.
Hadi şimdi hadi üretimi biraz arttıralım ki arkadaşlar. Biraz daha da güçlenelim. Artık daha da iyi olalım.
Parama bak kaç olmuş.
Arama mı? Oh tamam, bini geçmiş.
Oha!
Evet şimdi koyalım burayı. Şimdi biraz azaltırım. Allah dur az kalsın minik bir dadım. Ya arkadaşlar üretimi yapalım. Bakalım. Tamam burası bitti. Oo şimdi buradan geçip buraya ne yapacağız? Sonra bir kat ikinci kat. Üf, karşıdakini yapmamız lazım arkadaşlar. Ondan daha da yapacağız. Uf, para çok olmuş. Hani 2 milyar. Tamam. Biraz üretim var.
Yakaladım sizi.
Ya sustum sanki. Şöyle çekelim.
Oo!
Çektik mi? Ha, çekmişiz. Şöyle bir.
Oha, Hulk'a bak.
Evet, güçlendirmemiz lazım bu yeri. Bakalım burada kaçtı? 5000. Şimdi burayı yapalım.
5000 mi?
Burası galiba bizim halımız olacak. Bilmiyorum. Ha, oldu.
Oha, koş.
Koş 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 koş. Oo.
Bu ne?
Bu bizim kasımızı geliştirecek şey tamam. Dur biz bu parayı ne yapalım? 15.000 3000 ya da ben şöyle 5000 olmasını bekleyelim. Bunları da ben biraz dışarıya çıkalım. Bak ne diyor Emin şey kendisi. Burası ne? Güçlü olmamızı sağlıyor bu. Burası şey alanıdır. Bundan para çalsam olmaz mı?
Sıfır mı? Lan ben para mı ödüyorum? He, 0 TL. He, ben sadece kendi yerimden yapıyorum.
5000 olmuştur.
O benim yerimden ne olmuş? Burası benim yerim. Oo, dedim ki bu canavar Hulk. Ateşli Hulk. Bu çok yanardı. Evet, artık yerimiz daha da güçlenmiş. Normalde tavanı mı girelim? Normalde tavanı görebiliyoruz. Joker'in yerini.
Haydi.
Üf, bizimki çok güçlenmiş oldu.
Hulk olsa Oha!
Oo, tamam. Tamam.
8000.
5000 geçtik. Öyle yapalım. Ay şurayı da bir güçlendirelim.
Bayağı da bir
Evet, tavanı da yaptık. Şimdi adam gibi şeyimiz oldu. Evet, onun 7000 olmasını bekleyeceğiz. Bakalım 7000 oluyor mu? Çok hızlı gidiyor. Şimdi bekleyeceğiz, bir zaman dışarıya gidelim. Ya da daha hızlılarınkinin veya belki şuraya gitsin. Katlı yapmış. Yani.
Joker'in alanı.
Biz buraya nasıl gireceğiz? Joker yazıyor. Lazer sistemi koymuş buraya. Allah belanı versin. Adamın lazer sistemini. Deli gibi üretiyor aynı. Ben bak. Buna bak. Dur. Buna para çalabilir miyim? Doğru ya, yapamıyorum.
Ama biliyorsun ki seninki de biraz.
Aa dur, biraz para kazanmış olmalıyım. Üf, tamam. Bir yerde 7000 olmasını hala bekliyoruz. Ne diyor? Orada tavan var. Yoo. Çok az değilmiş ama yine. De ne diyor? Oo, ikinci katı yap diyor. İkinci kat için. He, olmuş tamam. 1500 olmuş. Hadi yapalım. Kalan paramla ne yapabilirim acaba?
İkinci kat yap.
Yaptım. Yaptım işte.
Ah, ikinci kata gidelim.
Bakalım. Hani ne diyor? 7000 tuş. Aa! Şimdi buraya çok fazla yapmamız lazım. O yüzden şu kahramanlık yanımıza 9000 para lazım. Adam deli gibi üretiyor aynı. Bekleyelim hadi bekleyelim, çok hızlı gidiyor deli.
Yok artık 10.000 olacak.
Dur, üretim neden durdu?
10.000 olmasını bekle, 10.000.
Tamam, deli gibi üretiyor.
Oha!
Of, 10.000 yaptık. Tamam. Hadi şurayı da yapalım.
Tamam, şurayı da yapalım. He, daha oraya yapalım. 15.000 tamam. 15.000 olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Uzun yaptım acaba? Bakalım. Çok uzun yapmış. Neyse. Hemen bitirmek istemiyorum. Uzun yapacağım. Zaten niye olmuyor? Hepsinde para var. Lan sen kimsin? Maru yes. Maricu. Onun alanı nerede?
Hadi git. Kırmızı görmen. He, burası.
Ha buna bak, bu aynı zengin. Hayat zengini. Adam artık ne yapsın da adına para çalın. Hırsız Mahmut derler bana. <laughs> Neyse hırsız Emir. Bak. Oo çok olmuş. Artık da yaptım. Bitti.
Ne?
Başka eksiğimiz varmış, şu varmış. Tamam. Neymiş? Oo. Kaslı şey.
Kalksın bir yapsana.
Bakalım. Birinci kat bitmiştir. Dıt dıt. İşte karşınızda birinci kat. Burayı yapabilir miyiz? Adam gibi lazer işte yapmak istiyorum, yapamıyorum ama. Şu kata gidelim, orayı yapalım. Ya ucuz yere başlayalım. Bu ne? Katman oluşturma. Yok, katman oluşturmuyorum. Daha ucuz şeyler yapalım. Şunu yapalım. Lan param bitmiş. Bakalım nasıl üretiyormuş makinamız. Oo, çok üretiyor olay. Hı. Makinamız çok hızlı üretiyor. Şu anda çok iyi.
<laughs>
Abi şimdi. Evet, şimdi bakalım şimdi nasıl. Oo.
10.000 olmuştu. Para.
Saniye saniye gidiyor baksanıza. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra K olarak gidiyor. Bakalım.
Şunu.
Var mı? Tamam. O zaman şunu yapalım. Lan tamam.
Olmuyor.
Demin hep bitiyor Allah. Allah bu ne bitirmez paraymış.
Ama şimdi daha çok olmuş.
Şimdi biraz daha gezelim o para dolana kadar. Gidiyor burada ateşli Hulk. En güçlü Hulk var.
Oha.
Allah. Lan sallama lan. Allah.
Olsun olur.
Ne bak. Kılıç mı var sanki? Artık sen bir yapar. Niye yapmazsın bir şeymiş. Ana.
Ne oldu lan şimdi? En büyük iş bende. Evet arkadaşlar, rekor kırdım hay. Rekor. Evet, bugünkü videonun sonuna gelelim. Bunu daha sonra yaparız. Dünya rekoru kırdıktır. 50 olmasın bir. Haydi 50 milyar. 50 milyara geliyoruz. 50 milyar ve 50 milyar.
Git.
Evet arkadaşlar, 50 milyarı da bitirdik. Bugün sizden 25 bin like bekliyorum ve 20 abone gelene bu Roblox'un hilelisini indiririm. Çünkü sıktım sınırsız paralar böyle oh gibi gidecek aynı. Allah bana soktum kendimi. Şimdi 80 oldu.
Oha.
Bu videonun sonu. Güle güle. Hoşçakalın. Bay bay.